Ekol Lojistik'ten herkese merhabalar, ben Can. Bugün sizlerle Ekol Lojistik adına bir konvoy düzenliyoruz. Bu arada Tuğer Bey'e selamlarımı iletiyorum ekibim olarak. Arkadaşlar yavaş yavaş çözülebiliriz. Herkes geçerken ismini söylerse ekipteki arkadaşlarımıza Tuğer Bey ve Ekol Lojistik çalışanları tanımış olacaktır. Herkese iyi konvoylar diliyorum.
Sağ ol abi.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Şu anda Furkan geçiyor Ekol Lojistik'ten. Sunki geçiyor Ekol'den. Ekol'den Tolga'yı görüyorsunuz. Ekol'den Oğulcan. Ekol'den Muhsin. Ekol'den Uğur Bey. Ve bizimle beraber takılan yabancı bir arkadaş. Arkadaşlar herkese keyifli konvoylar diliyorum tekrardan.
Kullanıcı düştü.
Teşekkürler abi.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Evet.
Evet arkadaşlar, keyifler nasıl bu arada? Gününüz nasıl geçti? Biraz muhabbet edelim. Arkadan da arkadaşımız Koray Bey geliyor. Necip Bey pardon. Necip Bey'i de geçtik. Koray Bey, sizi göremiyoruz. Gerilerde kaldınız. Sunucudan düşmüş herhalde Koray. Sıkıntı yok arkadaşlar. Keyifler nasıl demiştim ama.
Abi keyifler iyi ya. Senin nasıl?
İyi valla.
İyi, güzel. Yaşamaya devam. <clears throat>
Aynen öyle, bizim de öyle.
Aynen reis.
Allah'a şükür.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok abi, herkes keyifli şu anda.
Bu arada evet, bu arada herkes Tuğer Bey'e selam söylüyor. Bütün ekip.
Selam.
SA.
Aleykümselam.
Selam.
Tuğer Bey şu anda keşke oyunda olsa da beraber takılsak biraz.
O günler de gelir be abi.
Aynen.
O günler gelecek zaten.
İnşallah.
Bugün Ekol'ün arabasını gördüm ya bizim orada. Kamyondaydı. Kamyonlar var mıydı onların ya?
Ben bir tane minibüs gördüm. Önünde Ekol yazıyordu. Aynı mavi mavi kartla yazmış.
O servis mi?
Aynen servis.
Servistir o.
100 sabit beyler, 100.
Benim gördüğüm kamyon.
Üst geçiden geçiyordum, bir baktım
Her yerde Ekol. Bundan sonra herkes Ekol'lü olacak.
Aynen.
Aynen. Bir günde herkes.
Bir günde herkes Ekol'e gelecek. Diyecek abi bizi de al. Ne olur bizi de al. Diyeceğiz biz de. Gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, konvoyumuz çok güzel bir şekilde başladı. Hiçbir sıkıntı yok. <coughs> Gençler bu arada size bir bilgi vereyim. Cumaları konvoy olmayacak. Cuma günleri benim özel dersim olacağı için o yüzden cumaları olmayacak konvoy, bilginiz olsun.
Akşam mı abi dersin yoksa?
Cuma'dan sonra olacak da kaç saat sürer bilmiyorum.
Ha, tamam abi, sıkıntı yok. O gün de herkes dinlenir.
Arkadaşlar bir boy aralıklı gelelim.
Bayağı bir fark var herkesin arasında şu anda takip ediyorum da.
Tamam. Ben 100 sabit gidiyorum. Söyleyeyim.
Tamamdır. Ben arkadan geliyorum. Bu arada arkadaşlar hepiniz konvoya katıldığınız için teşekkür ederim. Büyük bir ekip olacağız Allah'ın izniyle. Tuğar Bey
Ne demek abi, her zaman.
Beyler sağa dönüş var.
sayesinde. <clears throat>
Arkadakiler hız düşürün, sağ keskin bir dönüş.
Biz teşekkür ederiz.
Yavaş.
Sunki Bey'e de sevgiler, saygılar.
50'ye 30 40'a kadar çekin beyler.
Biz zaten büyük bir aileyiz. Bunun da bilgisini vereyim. Diğer ekipler gibi kasmıyoruz. Rahat oynuyoruz.
Sola dönüş var beyler. Sonra sola dönüş.
Yavaşlıyorum Necip Bey.
1176. kilometre sağa dönüş.
1776 kilometre.
1100.
1494.
Burak oyunda ne diyor? Necip Bey. Necip dönemedi. Ay, hadi Necip. Hadi yavrum Necip. Git.
En öndeki Furkan sendin değil mi?
Odaya giriş yapıldı.
Aynen.
Kardeşim biraz hız düşürelim de arkada virajda yavaş dönenler var.
Abi benim gene bilgisayarım çok güzel
Bir 70'e kadar çek, 70'e sabit.
Ya sen şeyin internetini kullanıyormuşsun.
50'deyim ya.
bir hareket yaptı.
TürkNet'in sen şeyi mi kullanıyorsun?
60 sabit.
Kablonet mi kullanıyorsun internet olarak?
Kablo.
Uydunet işte. Uydunet kullanmıyor musun sen?
Aynen. Evet. Uydu.
Ben onun çağrı merkezinde çalışıyordum Uydunet'in. Satışını yapıyordum. <clears throat> Güzel.
Abi uydunetten bir sıkıntı yok ki şu an. Bilgisayar başladı şimdi. İnternet bıraktı, bilgisayar başladı.
Enteresan. Biraz yavaş.
Ailecek Erotra isyan ediyorlar.
Sabit 60'ta gidiyoruz abi, toparladım.
Tamam.
Aynen abi sabit.
Önümde Necip Bey var. Yavaş gidiyor. Ben onu videodayım arkadaşlar.
Cem abi videoda mısın?
Sen yetişirsin Koray, ben sana güveniyorum.
Tamam abi.
Ben şu Necip Bey'i bir sollayayım. İzin verirse tabii.
Pardon hocam, frene bir dokundum, o da komple durdurdu.
Önemli değil ya.
Necip Bey'i solluyorum çünkü yavaş gidiyor.
Ne diyor Burak? Necip Bey. Burak'ın da posunu indirelim arkadaşlar. Burak oyunda. Ona da saygılar sevgiler bu arada. Sesimi duyuyorsan Burak bizim ekibe katıl. Boş ver, tek takım. Gençler, keskin virajlar var burada ya.
Var var, bayağı keskin beyler, 60'ta dönüyorum ben.
Mehmet abi burada mı?
Uğur Bey yavaş gel, virajda kaza yaparız.
Aman dikkatli olun.
Burası arkadaşlar ölüm yolu diye geçiyor.
Ben şeridinden kaçmam da sen de bu tarafa geçme.
Burası Tolga ölüm yolunun ters gidiş yolu.
Efendim. Aynen abi.
Tersten gidişi. Ben şöyle hepinizi bir sollayıp video alacağım tekrar. Devam ediyor.
Uğur sağa çek o zaman, Cem abi geliyor.
Cem abi.
Yok, devam edin. Devam edin. Devam edin. Sıkıntı yok. Sıkıntı sende yok Sunki. Sunki'ye yazın sıkıntı yok diye. Sen adamsın Sunki. Bu arada Tuğar Bey, Sunki arkadaşımız 50 yaşında, bu oyunu çok seviyor.
Beyler viraj var.
O yüzden kendini genç hissettiğini belirtiyor. Biz de kendisini çok seviyoruz. Aramıza aldık.
Cem abi gene ben düşebilirim ona göre.
Tamam, sen düşersen ben seni tutarım, merak etme.
Beyler sağ dönüşte yavaş.
Eyvallah.
Sen babanın şefkatli kollarına doğru şöyle atlarsan. Dün haberleri
Abi videodan sonra şunu bir halledek ya. Ama videodan sonra diyorum.
hallederiz. Dün haberleri duydunuz mu? Kadının birisi arkadaşının evine tencere almaya gidiyor.
Hı?
Şeyden ne diyorlardı? Odaya gidiyor. Tencereyi tam alacağı sırada havalandırma boşluğuna düşmüş camda.
Al işte ya.
Kadın aşağı düşmüş. Ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Sen
Aynen öyle, Allah rahmet eylesin.
Ecelin nerede geleceği belli olmuyor arkadaşlar.
Aynen.
aynen. Sen şu haberi duydun mu?
Ne?
İşte iki arkadaş bir lokantada yemek yiyor. Şey hesabı ödeyeceklerken kavga ediyorlar. Ben ödeyeceğim diye birbirlerine vuruyorlar.
Aynen.
Doğrudur.
Çok saçma bir şey.
Beyler yavaş.
Biz gerçekte ne yaşadık biliyor musunuz gençler? İstanbul'da ismini vermeyeceğim. Bir tane neresiydi? İsmi unuttum bak. Şey var ya Avrupa yakasında Eyüp'e giderken neresiydi orası? Aklıma gelmedi ya. Galata Köprüsü'nü geçtikten sonra şey var ya, ilçe.
Hı.
Eminönü, Eminönü. Heh, Eminönü taraflarında bir tane pizzacıya gittik arkadaşlar. Neyse ne. Şimdi pizzanı iki dilim pizza verdiler. 6 lira para istediler, tamam mı?
Evet.
Biz de düşünüyoruz şimdi lan diyoruz. Adamlar bize iyi kazıklıyor yani. Sonra pizza yerken içinden siyah bir şeyler çıktı, tamam mı? Herhalde yanmış şeydi. Sucuktu. Şimdi çağırdık oradan bir tane yetkiliyi, çalışanı. Dedik ki bunun içinde dedik yanmış sucuk var. Kız geldi diyor ki o efendim sucuk değil, makineden düşen parçalar diyor.
Diyoruz ki siz adamı zehirlemek için mi parça mı yediriyorsunuz diyorum, tamam mı? Soruyor şimdi.
Hı.
Hala iddia ediyor biz sucuk diyoruz o parça diyor. Çağır dedik müdürün gelsin. Gitti müdürü çağırdı bu şimdi. Geldi. Dedik ki beyefendi dedik siz millete dedik niye böyle parça mı yediriyorsunuz makine parçası dedik. İçinden parça çıktı bunu.
Kullanıcı düştü.
Adam da aldı hepsini bir güzel fırça attı tabi.
Koray düştü herhalde.
Beyefendi isterseniz yenisini verelim. Yok dedik yemiyoruz ya. Ya da böyle yapmayın dedik. Kız hala iddia ediyor ki makine parçası o diyor. Lan demir parçası mı yediriyorsun bize?
Çok var ya öyle. İnatçılar hepsi.
Aynen.
İstanbul'da Ümraniye'de vardı. Ne vereyim abime diyordu adam. Ne vereyim ablama?
Beyler çok yavaş gelin, aşırı keskin.
Çok çok hem de.
Ben çarpıyordum az kala. 40 ya 50 ile çarp.
Acayip bir şey. Aynen. Yavaş geliyor.
Yavaşlayın biraz da ben aşağı çekeyim sizi ama gerçi yukarıdan görüyorum.
İnce, bayağı ince.
Uzun ince.
Aynen beyler sağa çekin şu virajlarda Cem abi bizi alttan alsın. Furkan sağa çek kardeşim.
Sunki'ye de söyleyin. Zaten Sunki sizi duyar.
Biz durunca duruyor zaten ya, gerek yok.
<coughs> Adamın dibi o ya.
Sağda duralım mı? Yavaş mı gidelim?
Durun durun ben yan kaydı alacağım sizi.
Dur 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 dur.
Yavaşlayın.
Yavaş. Kim çarptı?
Yavaş yerler yaş. <coughs> Güzel güzel videolar. Öyle. Aşağı hızlı bir şey.
Gel abi, Sunki otursun şuraya.
Ben hızlı bir şekilde aşağı iniyorum.
Abi şu Sunki abiye yazın da otursun biraz. Ben biraz da ileri gidiyorum.
Siz orada da resim alın hazır durmuşken.
Koray dur, şey Furkan dur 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 dur. Dur hiç kımıldama.
Dur aralık şey yap gelsin de. Tamam mı? Fotoğrafçı.
Tamam bir dakika sen dur, biz çekeceğiz, bekle. Herkes girsin de bir.
Şunu hemen
Yok şey Sunki tamam mı dedim. Dışarıda durdu ya.
Tamam tamam. Bir dakika bir dakika. Tamam çözül çözül.
bayağı bir yüksekten alıyorum sizi kamerayı kaydı.
Ben geçebilir misiniz? Ben geçsin herkes.
Hiç gaza basmadan gidiyorum ya. Şey yap.
Çek boşa kaysın aşağıya, hızlanıyor zaten.
Aynen aynen. Hiç gaza basmayın beyler. Gerek yok yani.
Hop. Aa.
Biri yan yattı. O yatan kim?
Aynen ya. Ben.
İsim. Kaldıralım, bekle.
Oğuzhan abi.
Tamam. Kaldırırız, bekle sen orada, geliyorum ben. Siz devam edin arkadaşlar. Ben Tolga'yı kaldırayım, geliyorum.
Sağda bekleyelim mi abi?
Ha, düzeltmişsin Tolga. Devam edin, devam.
Ben değildim ki yatan. Yok ben yatan değilim.
Ben düzelttim abi.
Yok yok şey.
Furkan çek sağa.
Tamam, kaldı kaldı.
Hallettim.
Tamam devam et.
Devam edin, devam edin, devam edin, devam edin.
Nasıl kalkıyorsunuz yerden yatınca ya?
Yatmadım ki.
Yan yattınca kaldırmanın yolunu buldum. Bak arkadaki arkadaş yavaş geç. En arkadaki. Sollama yapan.
Abi o bizde yabancı devam ediyor mu hala bizimle?
Yabancı derken?
O hani bizde bizim lojistikte olmayıp da bize takılan vardı ya.
Yok, o devam etmiyor.
Ha, iyi. Ediyorsa alalım diyecek.
Ekol Lojistik'le konvoyumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Katılım sağlayan herkese sonsuz teşekkürler sunuyorum. Tekrardan bu arada Sunki abiye selamlar. Aynı zamanda Tuğer Bey'e de selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar sizin son eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Abi herkesin eline sağlık. İyi akşamlar diliyorum.
Diğer arkadaşlardan da alalım. Ben de katılan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Furkan, düşüncelerini alayım. Oğulcan, Muhsin.
Abi yani güzel oldu, hoş oldu. Küfürsüz, saygılı. Güzel yani.
Zaten bizim konvoyumuz hep öyle olacak. Muhsin, senden de alayım birkaç düşünce.
Konvoy çok güzeldi ve çok eğlenceliydi. Herkese şimdiden iyi akşamlar.
Son olarak Sunki abiden de alalım, yazalım. Bu arada Sunki'nin mikrofonu yok. En kısa zamanda halledecek. Onun da bilgisini vereyim. Alttan kendisi yazar inşallah.
Yazar ya.
Sunki abi adamsın.
Orada kim geliyor sesi?
Ben de olabilir mi?
Aa, her zamanki gibi ben.
<laughs>
Tamam, motorları durduralım arkadaşlar. Bu arada son olarak Tuğer Bey'e iletmek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Kendisi bu videoyu izleyecek. Ne diyeyim ki demiş. İyi ki varsınız demiş. Tuğer Bey'e iletmek istediğiniz mesajınız varsa videoda söyleyin.
Abi selamımız var.
Evet, başka.
En yakın zamanlarımıza bekliyoruz.
Aynen. Hep beraber şöyle bir konvoy atalım.
Aynen 2000 kişi. Map'i ortadan ikiye bölelim. <laughs>
Tuğer,
Şöyle bir dostlarla beraber bir gösteri yapalım.
şöyle bağıralım. Tuğer Bey, Tuğer Bey, duy sesimizi. Bu gelen Ekol'ün gaz sesleri.
Zaten bu server'ı kapatıyoruz 2000 kişi olunca.
2000, 2000 kişi olunca Tuğer Bey şeyi kapatacağız.
Diğer odaya geçildi.
Bilginiz olsun. Server'ı. Bu arada destekleriniz için Tuğer Bey'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki konvoyda görüşmek dileğiyle. Tekrardan hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.